Herkese iyi haftalar. Bu haftaki vakalarımıza ileri düzeyde bir halluks valgusla başlıyoruz. Gördüğünüz gibi halluks valgus deformitesinin zamanında tedavi edilmemesi nedeniyle ikinci parmak birinci parmağın üzerine dönmüş durumda. Hatta ikinci parmakta bir çıkık oluşmuş durumda. Bu evredeki tabloda ne yazık ki birinci parmakta ve ikinci parmakta eklemi dondurmak olarak adlandırdığımız bir işlem yapmak durumunda kalacağız. Bunları yaptığımız zaman parmağın şekli düzelecek ama bir miktar hareket kısıtlılığı kalacak. Geç kalmış vakalarda bu yöntemi tercih ediyoruz. Çünkü ancak bu yöntemle ayağı stabilize ediyoruz. Bu yapılmış işlemden sonra hastamız normal fonksiyonlarına yaklaşık 6 hafta kadar sonra dönmeye başlayacak. Hastamızda ilk etapta birinci parmaktaki deformiteyi düzelttik. Gördüğünüz gibi ikinci parmakta birinci parmağın yanlış pozisyonlamasına çok ciddi bir deformasyon devam ediyor. Şimdi ikinci parmakla ilgili işlem yapacağız. Bu arada hastada yanlış basmaya bağlı olan bir nasırımız var. Bu nasırı hiç ellemiyoruz. Bu nasır zaman içerisinde kendiliğinden kaybolup gidecek. Merhaba, hastamızda gördüğünüz gibi birinci parmak eklemini dondurmak üzere bir plak yerleştirdik. Plakla beraber kullandığımız vidalarla parmağı doğru pozisyonda tutuyoruz. İkinci parmağın doğru pozisyonda kalması için bir tel işlemi ve aşağıda da bir vida sistemi kullandık. Herkese izlediği için teşekkür ediyoruz.